Günaydın repliğiyle başlayan sahne, daha ilk saniyeden içeriye yayılan o tuhaf sakinlik, aslında fırtınanın ayak sesleri gibi hissediliyor. İki karakterin birbirine bakışı, ses tonlarındaki hafif titreme aralarındaki duvarın yavaş yavaş eridiğini gösteriyor. Hastaneye gideceğimde hazırlandım ama yani böyle gidemem sözleri, hem bir tereddüt hem de içten içe saklanan bir korkunun dışa vurumu gibi. Bir yandan giyinme telaşı, diğer yandan tak tak gel gibi sıcak bir davet, sanki ayrılığın eşiğinde olup da ayrılmak istemeyen iki insanın çaresizce zaman kazanmaya çalışması. Rahat duydun mu bu arada yatakta sorusu sıradan bir soru gibi dursa da altında çok daha derin bir şey var. Sen iyi misin? Ben yokken rahattın mı diye gizli bir merak ve belki de biraz kıskançlık. Koltuğunu denedim cevabındaki o çekingenlik, ardından gelen senin olmadığın hiçbir yer rahat değil itirafıyla bir anda kırılıp dökülüyor. Bu cümle o fragmanın en ağır duygusunu taşıyor, sanki yıllardır söylenemeyen bir söz nihayet dudaklardan kayıp gidiyor gibi. Ama iş eşyaları alıp gitmeye gelince, atmosfer bir anda değişiyor. Hepsini alacağım, böyle girçik olmayacak cümlesi, artık kesin bir kararın habercisi, kaçışın değil tamamlanmamış bir vedanın zorunlu devamı gibi. Bu söz karşı tarafta buz gibi bir sarsıntı yaratıyor. Ve o an fragmanın kalbini yere düşüren cümle geliyor. Ama bırak onlar da seni beklesinler, benim seni beklediğim gibi onlar da seni beklesin. Bu sözler, sessizce çekilmiş acıların, kimseye söylenmeyen umutların, içe atılmış bekleyişlerin yankısı gibi. Sanki bir anda her şey duruyor, nefesler tutuluyor, gözler doluyor. Gelecek bölümde büyük ihtimalle bu bekleyişin ardındaki gerçek duygu patlayacak. Hastane sahnesi hem fiziksel hem duygusal bir yüzleşmeye dönüşecek. Eşyaları alıp gitme kararı, iki karakteri de uçurumun kenarına getirecek.